Çevireceğim.
Bıraksana telefonunu oğlum. Şeyini, gözlüğünü bıraksana. Bırak gözlüğünü. Yanlış tarafa bakıyor. Çevir. Şeyi çevirsene ştatifi yavrum. Ştatif aman abi. Kız alttan çevirsene. Allah'ım ben ne günah işledim valla. Bana aklı kıt bir <laughs>
Ay.
O ne? Çekin bunu değiştirin dedim ya.
Şimdi benim bir sürprizim var Cesur Rayna.
Hadi ya.
Evet.
Sadece Cesur Rayna mı?
Evet, sadece Cesur Rayna.
Cesur Rayna.
Susun. Susun ikiniz de. Siz bu köpek gibi koştunuz, düşürdünüz bu çocuğu.
Ta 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 ta. Ne gelmiş?
What the heck bro?
Açayım mı?
Kalk hadi.
Hadi gel sen de. Gel.
Dur burada bak.
Bakamıyorum.
Biraz daha bu tarafa gel.
Bakamıyor musun?
Bakamıyor adam. Her şeyi kontrol altında olması lazım. Ne var içinde? Bunun cesur. Eda bak biraz daha bıçağı bastır da böyle. Çizilsin, yırtılsın, kopsun, patlasın. Ne o? O ne ya?
Cesur Ryan'ın en çok istediği şey.
Yok ya. Cesur mu istiyor?
Evet, ne zaman gelecek mama? Ne zaman, ne zaman diyordu.
Yok ya.
Geldi.
Ne geldi? Elhamdülillahi Rabbil Alemin. İnşallah. O.
Wirklich?
What the heck bro?
Evet, Cesur Ryan'ı aldı.
Acıyor mu? Geçecek. Bakalım şimdi. Wow, wow, wow.
Açayım mı?
Tamam, bu gidecek. Öğretmen yapsın da geçecek.
Tabii geçecek o.
Sen yatınca geçecek ama ağlama, tamam mı?
Abi gelme bakalım.
Ağlamak gelmesin, ben çok üzülüyorum, ben de ağlarım sonra.
Ab was 3 Jahre alt. Tam cesurluk.
Ne? 3 Jahre alt mı?
Ta ta tam, ta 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 tam tam, ta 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 ta.
Oha.
Ta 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 ta.
Oha.
Ta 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 ta.
Oha. Çok ya bunlar.
Çünkü Cesur Ryan'da o yüzden.
Cesur Ryan'ın.
Cesur. Al patlat bunu. Al.
Heh. Tamam.
Ben patlatabilir miyim?
Eda. Cesur patlatsınlar mı?
Ben patlatabilir miyim?
Hı.
Entschuldigung, Cesur. Entschuldigung, Cesur.
Eda bunlar her şeye bağlanıyor.
Patlat.
Oha!
Ta ta ta
Yani ben
Tüh.
ta.
patlatayım mı? Ben bunu patlatabilirim.
Bir tane daha lazım galiba. Bir tane daha mı var? Bu kadar mı büyük?
Danke, Cesur.
Uzuyor.
Danke. Gitarre nerede Cesur?
Buradan yukarıya kaldı.
Böyle mi sokuyor?
Da.
Hı.
Das ist kein Gitarre, das ist ein Klavier.
Wow.
Das ist Klavier. Gitarre. Gitarre ist genauso wie Klavier. Guck, da ist die Klavier dran.
Das ist Bass Gitarre.
Ja, Gitarre, ja.
Cesur Bey.
Al kalk bakalım.
Gel.
Dur bir dakika ya.
Cesur.
Şunu bir önce şunu ayarlayalım yavrum. Bir dur, bir şunu ayarla.
Tamam.
Tak şunu. Getir. Eda.
Hmm.
Getir şunu bir ayarla.
Anne bu ne? Anne bu ne? Box.
Eda.
Ne?
Acıyor.
Ne acıyor babam? Bunun bir zımbırtısı inşallah vardır.
Es ist eine falsche Papier.
Eda.
Valla pilli mi yoksa ampul olsa daha iyiydi ya.
Evet işte değiştireceğim mecbur. Pilli. Heh, heh.
Hadi.
Yapmışlar yapmışlar, şuraya bak ya.
Yapmışlar yapmışlar. Pili yapmışlar. Yani böyle bir şey yok. Neyse pil getirelim bari bakalım. Açalım.
Açarız onu. Haziran getir şeyini şunu.
Gel
Bakayım bir dakika. Cesur gel bakayım. Çok mu acıdı?
Ne oldu?
Allah'ını seversen. Bakayım bir oğlum, bakayım bir dakika. Dur bakayım. Nerede bakayım? Oh kurban olurum sana.
Problem.
Birazcık aç çık. Takık. Geliyor böyle bir şey ya.
Oha anne mesailer nasıl yapıyorsun? Ben profi mesailer.
Wow, profi baya. Nereye gittin sen?
Keller.
Işığı kapattın mı? Ne yaptın ki? Gezip geldin. Ein Tour gemacht, ne? Hı?
Bu bitti. Bu da bitti. Drei.
Yedi beni. Vallahi yedi.
Yok mu?
Lass jetzt mal.
Ne yapalım, ne yapalım söyle. Bakayım bu oldu mu? Ses, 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 bir iki. Oldu şimdi, sesim nerede geliyor? Nerede? Oldu mu? O da bir şey istiyor. Pil mi istiyor, ne istiyor? O da pil istiyor.
Yemin ediyorum hepsi pilli ya. Böyle bir şey olmaz.
Yok, evet.
Bu ne ya?
Aa! Cesur baksana. Ela bize çevir bari, ışığı da göster vatandaşa. Oha, Cesur. Işık gitti.
Ses gitti.
Oldu mu yavrum şimdi? Geldi mi Cesur şimdi?
Baba, bir şey duymuyorum buradan.
Oldu mu oldu şimdi? Domates. Çok. Tamam, yapma.
Domates, biber, patlıcan. Gerçekten çok bravo onlara. Pil, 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 pil. Gerçekten onların şeyleri pil. Bunlar da zaten pilli oluyorlar. İyi ki bu pilsiz.
Var zaten. Wie viele Leute diyor? Bak bakalım sıra.
Anne, bir çalabilir misin? Geliyor mu ses? Baba. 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 Anne, bir şey gelmiyor ya. Çok kötü. Anne, en kötüsünü almışsın.
Niye öyle?
Anne, en Kötüsünü almışsın.
Öyle olmuyor ya.
Anne, sen en kötüsünü almışsın. Anne, bak böyle. Anne.
Oluyor mu? Olmuyor ya. Eli bastır bakayım. Ha, oradan oluyor.
Ben bir yapabilir miyim? Cesi, ben bir yapabilir miyim? Konuşabilir miyim? Ben burada konuşabilir miyim? Ben yapabilir miyim? Alo. Ya. Zaten bir şey yapamıyorum. Sen de yapacak mısın? Bir sürü
Çıktım.
Anne, anne böyle yapacağım. Anne, bak böyle yapacağım.
Yavaş, sen kopartacaksın ya.
Düştüm mahpuslarına yürütsen çok olur.
Öyle
Ağlar ağlar kardeşim acılar olur. Ağlar ağlar kardeşim olur. Al, al. Hepsini hadi yap. Herkes yapacağım.
Bizden çok.
Anne bak. Bir şey diyebilir miyim? Anne.
Ha? Ne yapıyorlar?
Bak böyle yapacağım.
Oynama mı? Rüzgara mı tutuyor? Ne tutuyor? Neden?
Kendilerini kopartacaksın ama.
Ha?
Hayır, öyle anne.
Neden Rüzgar yaptı gördün.
Öyle çalınıyor. Anne.
Rüzgar yaptı Cesu.
Anne, anne öyle çalınmıyor. Anne kesin.
Ne yapıyorsun kendine?
Öyle mi? Bilmiyorum ben.
Ya ben hiçbir şey yapamıyorum. O senin yapabiliyor. O bunu yapabiliyor. Daha ne yapabilir ya? Hiç bana izin vermiyorlar. Ben de yapayım. Her şey ona izin veriyor. Lütfen ben yapabilir miyim? Hayır. İstiyorum.
Ya.
Onun gönlünü zor alırsınız gibi duruyor biraz.
Hadi söyleyin bir Barış Akarsu'dan. Namus belasına kardeş çektiğimiz alnı için hadi.
Ne için?
Alnı için.
Ben de bir yapmak istiyorum ya.
Güzel güzel. Aferin olsun.
Çok
He? Yapmayın ya. Bir çocuk ağlamasın. <laughs>
Şu mikrofonun bile açılıp kapanma yeri var hayatım.
Anne sana
Bu mikrofonun bile açılıp kapanma yeri var. Bizim mikrofonun nerede var?
Vay ya
Var mı? Ses gitmiş olur. Ses ses. 1 2 1 2 1 2.
Oraya bir oradan bir ayarlayayım onu sesini oradan.
1 2 ses ses.
Ha şuradan bak.
Şuraya olacaksın
Ses ses ses. 1 2 1 2 1 2.
O sen söyle onu.
Hayır. Ama
Ben oynamıştım, itiraf ediyorum.
Rüzgarın onun öylesindeydi. Ben rüzgarın öylesindeydim.
Bir dakika. O ne ya?
Herkes bir has mı yapıyor ya?
Niye?
Evet.
Bak kuş dans yapıyor.
Niye hasını yapıyor sen herkes?
Evet.
Ben bir şey yapmıyorum buna.
Rüzgar. Rock and roll Rüzgar.
Bak nasıl rise yapıyor bak.
Hello Leute.
Bak nasıl rise yapıyor ama.
Ben de like yapacağım.
Sanatçımızı destekleyin.
Şarjı olsa gene hadi tamam da.
Şarjlı değil.
Pilli.
10 üzerinden kaç veriyorsunuz arkadaşlar bu oyuncağa? Bakalım bir puanlayın.
Müzikler güzelmiş ha. İndir onu. İndir onu. Hadi ya indir şunu. Bak ver bir dakika ver.
Onu takıyorsun.
Ver bir dakika Rüzgar. Bir dakika Cesur dur.
Tam sırayla.
Nine nine.
Ben yapabilir miyim? Hey hey.
Dur bir.
Wow, wow. Woo, woo, woo. What in
Yavaş yavaş. Cesur'dan başka herkes oynadı. Dur bakalım gel. Gel Cesur.
Evet. Bas gitarcımıza bir alkış alalım lütfen.
Alkış! Oradan değil. Oradan değil. Renkle yap. Nasıl yapıyor? Bak bak. Bak ne yapıyorsun?
Sanatçımız.
Nasıl oraya o?
Hangi parçayı seslendireceksin?
Ne?
Sanatçımız. Hangi parçayı seslendireceksin?
Altta kaldı onun şeyi.
Hadi şu tarafta. Şu tarafa geç. Hayatım. Şu tarafa geç. Hadi.
Kim?
Sanatçıya söylüyorum.
İnşallah geçerler.
Sanatçı, şu tarafa geç. Yüzünü dön hadi sahneye.
Ben de yapabilir miyim?
Şarkı söyleyeceksin sen bugün.
Hayır, ben de Hayır.
Bugün şarkı sende.
Baba baba.
Tamam anne.
Sen şarkını söyle, sonra Rüzgar değişecek hadi.
Tamam, bir şey söylüyorlar şimdi.
Haydi.
Anne, müzik açınca ben söyleyemiyorum.
Aç aç, o söyleyebiliyorsun.
Var. Alo alo.
Söylüyor.
Oluyor işte.
Alo.
O işte o kadar.
Dan. Ey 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 ey.
Başka daha yavaş şarkı aç.
Bas gitarcı.
Do do.
Bas gitarcı. Sanatçıya göre şarkı çal. Sanatçıya göre çal. Bas.
Bak bak.
Hadi ona göre şarkı yaz.
Hadi. Tuncay yavaş yavaş.
Tamam be sen de. Cesur ayıp ama. Hadi. Hadi 15 Minute hazırın. Hadi şarkını bitir.
Anne, nasıl yapayım?
Söyle işte hadi.
Bitti.
Bitti mi?
Bak, ne yaptın Şeyi bak, kabloyu bak ne yaptın kabloyu.
Daha var.
Evet. Rüzgar, şimdi sen söylüyorsun hadi.
Kaç kişi var?
Aa,
1000.
Hayır.
Acıdı mı?
Anne bir şey demiş.
Bir şey.
Eda basar. Yapma çocuğum öyle, öyle değil. Ona öyle değil çocuk, çıkar onu. Çıkar onu.
Ama öyle yapılıyor. It's
Böyle getir. Yeter diyorum ya, sen duymuyor musun?
Aa, özür dilerim.
Yok şimdi basın sana özür dilerim. Hep özür dilerim.
Every you go, that's what I find. Nobody's problem so small, no. So ever you go, that's why, that's right. I just the best life.
Ne yapıyorsun?
It's the world was ending. I'm gonna be next to you. It's the party was over.
Ona uy, ona ona. Ona uy, ona. Gel bana. Düşüreceksin ya.
I'm gonna hold you. That's my friend.
Allah Allah.
If the world was ending.
Öpeyim, öpeyim, kaçma düşeceksin şimdi.
English was I just forgot for my dream. You name the same say goodbye. Lass unser eigenes machen.
Oğlum yapma, yanlış yapıyorsun.
Bunu nasıl koyuyorum baba?
Ne bileyim yap bakalım nasıl koyuluyor.
Baba.
Hadi sen de çal.
Yavaş.
I'm gonna hold you. That's my
Çekil.
Komm, lass unseren eigenes Kapattın mı? Okay, warte. Wenn ich so mache, nicht dann. Wenn ich so mache, dann so.